Arkadaşlar, <laughs> sevgilinin aldığı hediyeye bakar mısınız? Bu bildiğiniz Luna Park'taki oyuncak makineleri var ya, tabii ona göre yormuş. Şurada bir yüzük var. Önceliğim o yüzüğü almak. Şimdi başlıyoruz. <laughs> Ve sanırım ilk o yüzüğümü aldım. Ya. Hadi. Evet. Aldım şimdi. Bir dakika. <laughs> Saniye. Heh. Bir yüzüğümüz oldu. Şimdi bakalım sırada neyi alacağız. Şurada bir hediye gördüm aslında. Onu almak istiyorum. Evet. Şimdi bir şey daha aldık. Hemen böyle bir kolye koymuş. Bunlar var ya. Bunların içinde ne var çok merak ettim. Şimdi bunu da aldık ama çok uğraşlar sonucu <laughs> aldığım için burada videoyu keseceğiz. Evet, aldım. <laughs> Notlar yazıyormuş. Hadi.